Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel bir yaz modeli var arkadaşlar. Modelimizin alt kısmını yeşil yaptım arkadaşlar. Yapraklı bir model olacak arkadaşlar. Yeşil ipini yaptım. Hazırladım alt kısmını. Hemen diğer renk ipimizi bağlıyoruz. Hemen baştaki pırın içine ipimizi sabitliyoruz. Ve hemen arada bir tane zürafa bırakarak ikincisine geçiyorum. Tekrar içine 5 tane sinek kanadını yapıyorum. Evet, 2 tane yaptım. Tekrar diğerlerini de yapıyorum. Evet, toplamda 5 tane yaptım ve hemen burada ipimizi kesiyoruz. Fazla olan ipimizi de keselim. Evet, hemen diğer renk ipimizi alıyoruz. Evet, hemen diğer renk ipimizi alıyoruz. Ve arada 3 tane zülafa bırakarak dördüncüsüne atıyorum. Tekrar baştaki pırpırımızın içine tekrar diğerini atıyorum.
Tekrar yandaki zülafanın içine atıyorum. Hemen bu sıramızı da tamamladık arkadaşlar. Hemen geri dönüyorum. Ve içine bir tane yaprağımızı yapıyoruz. Hemen ikincisine geçiyorum. Ve burada da aynı şekilde bir tane yaprağımızı yapıyoruz. Ve ikinci yaprağımızı da tamamladık. Hemen diğerine geçiyorum. Ve bunu da tamamladık. Hemen diğerine geçiyorum. Evet, böyle arkadaşlar hemen diğerine geçiyorum. Evet, bu yaprağımızı da tamamladık. Hemen diğerine geçiyorum.
Evet, hemen ipimizi burada kesiyoruz. Buraya da atalım. Evet arkadaşlar, ben modelimizi tamamladım. Çok güzel bir model oldu. İnşallah siz de beğenirsiniz. Beğeni ve yorum yaparsanız arkadaşlar çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.